Ya niye buradan? Allah'ım ya Rabbim, geçemiyorum. Dur tekrar deneyeceğim. Heh, tamam. Nasıl öldün ya? Artık sizi anlıyorum. Bakıyoruz bakıyoruz, ne çıktı? Aa, çok güzel. Dur bir deneyeceğim. Dur. Hop. Burayı bir geçebilirsem. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte Parkour Towers'ın 4. 5. videosunu çekiyoruz. Çok sevdim oyunu. Oyun gayet güzel. Tower of Hell gibi çakması diyebilirim. Yani demiştim sanırım. <clears throat> Tower of Hell de popüler olduğu için bunu çekiyorum. Neyse. Lan error verdi. Evet. Evet, önceki turda error vermişti. Ay ne yapıyorum ben? Yanlışlıkla böyle yaptım. Error vermişti. Bu turda vermezdir diye düşünüyorum. Bu ara bu çıktı. Blok koyabiliyormuşuz. Gayet güzel. İnşallah geliştirdim sanırım parkurda. Yani her gün en az tamam. Az da olsa Parkour Towers oynuyorum galiba. Bak şimdi bak. Blok koyayım. Atla. Heh, tamam. Hep ben böyle güç çıkınca şöyle yapıyorum. Ben bu oyunu bayağı bir oynadığım için tabii ki de param da birikti. Birikince ben bunlardan açıyorum. İçinden bunlardan bir şey çıkıyor. Bu ara zarımız gelmiş. Burada iki tane double jump çıktı. İki tane bundan çıktı. İki tane bundan çıktı. Bir tane bundan çıktı. Ha, bunu ben nasıl diyeyim ben şimdi çok sevmiyorum. Hemen bununla değiştireyim. Lan değiştirmişiz zaten. O zaman buna değiştireyim. Değiştirmiyor bu. Allah'ım yarabbim. He, sonraki round değiştirebilirmişiz sanırım. Bu arada bronz madalyayı aldım. Lan! Ola! Ya! Sen Yeter yeter, oynamıyorum ben bu oyunu. Adama selam diyecektim. Selam bile demedim. Hemen beni aşağı attı. Oğlum bu nedir ya? Hemen şunu böyle. Hop. Heh, tamam. Bu ara yok. Öyle değil. Ben bir video çekecektim de. Oğlum düşeceğim diye. Oğlum bu niye zıplamıyor? Heh. Düşeceğim diye çok korktum. Her şeyi tekrar baştan yapmak istemiyorum. Çok ilerledim zaten. Bakın. Ne kadar çok ilerlemişim. Hiç ilerlememişim. Bak burada. Hemen şöyle. <laughs> Şöyle. Adam aşağı düştü. Niye kendini attın kardeş? Kendini aşağı attı ya. Bu ne? He, şuradan böyle mi yapacağız? Aynen. Gide gide yavaşlıyor mu bu? Yo, hızlandı burada. Burada yavaşladı. Anlamadım. Ya bak burayı hiç sevmiyorum. Yok olan şeyleri ben buraya bayrağımı dikiyorum. Video çekmeyip kendim serbestçe oynayınca kaşınıyorum. Kolay burası, böyle yaparım diyorum. Ama geçemiyorum. Bu benim kendi şeyim. Siz yapmayın böyle. Böyle kaybolan bloklarda bayrağınızı koyun. Benim gibi artistlik yapmayın. Oğlum! Yeter, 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 yeter. Ben bu oyunu... Ya öldürürüm ben kendimi, yeter. Oğlum eskiden ben güzel parkur oynuyordum. Tower of Hell oynuyordum. Şimdi sıkıcı geliyor. Hiç oynamıyorum. Çok paslanmışım lan ben. Bu nedir kardeş? Kaybolan bu şeyini üstüne atladım. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum burayı hep unutuyorum ben ya. Ya yeter yeter yeter. Oh bir dakika. Oğlum yeter yeter ya. Ya yani ben istemiyorum böyle bir şey. Yeter. Bir stop. Oğlum.
Ondan sonra ben konuşmayacağım. Videoda çekmeyeceğim. Bu nedir arkadaş? Lan ben parkurla video mu çekmeyeyim? Berbat mı oynuyorum? Ne oluyor lan? Ya yeter ben. Ha bak şimdi unutmayacağım. Unutmayacağım. Burası zaten süre bitecek. Hadi böyle gezelim. Oh kardeşler dans yapıyorsunuz. Hayırdır? Heh, kutu açılışı yapıyoruz. 7 dakikadır ben ne yapıyorum la? Neyse hadi kutu açılımı yapıyoruz. Ne çıkacak? Bakıyoruz. Ve oğlum yeter. Bende olan şeyler çıkmasın. Bu ne lan? Stop ya. Bir durun. Yüzünüzü seveyim. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaş ben başka oyuna geçiyorum. Yok yani zaten kaç dakika? 3 dakikamız, hatta 3 bile değil. 2 dakikamız kaldı. Ben başka videoyu, oyuna geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Niye bu oyunu geçtim? Niye bu hareket edemiyorum? Ya yeter, reset çekmek istiyorum. Reset bile çekemiyorum. Tuşlara bir şey oldu. Ha tamam, o yüzdenmiş. Yok oğlum, yürüyemiyorum ben. Hiç bilmiyorum. Yürüyemedim. Oyunu çıkıp tekrar girdim. Ha tamam, şimdi yürüyorum. Evet arkadaşlar, tekrar diyorum. Bugünkü videomuz sona erdi. Bu oyunu belki şeyden... Ben niye ölüyorum? Benim bir sıkıntım var. Ha? Evet. Belki bu oyunu devam ediyorum. 3 kez server değiştirdim. Birincisi sanırım. Neyse, bugünkü videomuz sona ermiştir. Belki bu oyunu şeyden sonra diğer videoda çekebilirim. Tabii ki de yorumlara yazmanız gerek. Ben bunu istiyorum filan. İstediğiniz oyunu yazın. En çok hangi oyun çıkarsa Ben zaten bu videonun yorumuna hemen yazacağım. Jerryi'yi istiyor mu? Jerry oynayayım mı diğer video diyeceğim. Evet derseniz oynayacağım. Hayır derseniz oynamayacağım. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.